Merhaba arkadaşlar. Bugün son günümüz sahilde. Bu yüzden bugün akşam yürüyüşü yapıyoruz.
Nerede son günümüz?
Sahilde.
Sahilde değil, bu semtte. Yani bu şehirde.
Hem sahildeyiz zaten, şehirde sahil.
Bu şehirde son günümüz. Biz de sahile geldik, değil mi?
Hı hı, evet. Evet. Böyle akşamları da ayrı bir güzel oluyor ama, değil mi arkadaşlar?
Evet. Bakın şöyle bakalım. Gerçi burada şu anda kayıkları görüyoruz ama.
Hani burada bir sürü gemi olduğu için görünmüyor. Güzel yani bayağı. Şurada da vapurlar var.
Evet. İskelenin olduğu yerdeyiz.
Böyle. Burada bir park var. Ve biraz az önce gelirken bir sürü deniz anası gördüm. Artık deniz o kadar beyazlamış ki e, sanki böyle ışık vuruyormuş gibi, böyle beyaz bir ışık vuruyormuş gibi denize. Bu kadar beyazdı. Birazdan onunla göstereceğim. Burada bir park var işte, böyle bunun betonlarını yeni yapmışlar. Burada da dondurmacılar falan var. Böyle.
İşte.
Ee, böyle dondurmacılar var. Anne oraları da gösterdi.
Kapandı onlar artık. Dondurmacılar kapandı.
Evet, dondurmacı. Şu özel göster çıktım yine. Abi burgerle bir şey çıkmış. Ne o? Ha. Hamburger falan var burada. Burada arkada bisikletler falan vardı.
Evet. Buralar bizim dondurmacılarımız.
İşte böyle arkadaşlar. Dondurmacılar falan da işte.
Evet, burada son günümüz. Biz de bir yürüyüşe çıkalım dedik.
Evet, şurada değirmendere yazıyor.
<laughs> Hadi gel.
Minibüsü de var burada.
Nerede? Ha, şurayı diyorsun. Evet. Burası da burger. Burası da böyle sahilimiz. Çok uzun.
Burada da bir kedi.
Evet.
Şurada bir kum parkı falan vardı. Yani kum parkı değil de ee, çocuklar oraya kum, kum oynamaya falan gidiyor. Şurada.
Şurayı da bak.
Evet. Orada da bayağı bir şeyler var. Şurada bir park var arkadaşlar. Çınarlı Meydanı Park.
Evet. Çok güzel.
Ee, burada da heykeller falan var. Deniz de buradan başlıyor, değil mi?
Evet, burası bizim sahilimiz.
Ama deniz biraz siyah ve korkunç gözüküyor. Arkadaşlar.
Ne?
Tam böyle değil mi? Burada işte heykeller var bir sürü taşlı.
Biz bu tarafa gidiyoruz zaten. Gel. Böyle buradan gidelim.
Burada yine park var.
Evet. Başka bir parka gidiyoruz.
Ve şurada restoran vardı.
Evet.
Önceden çok gidiyorduk oralara ya, değil mi? Bayağı gidiyorduk orada.
Bu yaz hiç gitmedik değil mi Nil?
Evet.
Çünkü çok artık eğlenceli olmaktan çıktı orası bizim için.
Bayağıdır gitmiyoruz.
Gerçi eğlenceli bir yerde değil ama çok böyle yaşlılar geliyor hep.
Ama bu arada deniz... Hı hı.
Değil mi?
Evet, daha çok.
Yani şey değil.
Birazdan deniz analarını da göstereceğim. Az önce geçerken gördüm.
Buradan çıkış yok. Şuradan gel, şuradan gidelim.
Beyaz da bayağı. Şuradan geç.
Böyle.
Ee,
Burası meşhur Çınarlı Meydanı. Bakın bunların hepsi büyük çınar ağaçları.
evet, bir sürü, evet.
Bunların hepsi çınar ağacı.
Ağaçlarla beraber de bir sürü heykeller.
Şunlar da çok büyükler aslında, böyle kameradan ince gibi görünüyor ama bayağı kalın. Gövdeleri inanılmaz kalın ve bunların hepsi yüzyıllık çınar ağacı.
Evet.
O yüzden de buraya Çınarlı Meydanı deniyor. Değirmendere'nin meşhur meydanıdır.
Katılıyorum. Evet, burası kuşların, burası kuşlara hediye edilmiş bir yer.
Burası da bakın çınar ağaçları. Ya evet.
<laughs>
Çok fazla kuş var bu çınar ağaçlarında. Şuralarda oturamıyorduk parklara geldiğimizde.
Benim bir tane arkadaşım gözüne yapmıştı ya.
Buraların hepsi heyo.
Hello. Evet, burada da bir havuz.
Evet, burası da bizim diğer park. Sürekli geldiğimiz ve artık gelmediğimiz parklardan biri.
Şurada da güzel böyle su havuzu gibi bir şey var. Şu.
Evet, gel şunu da çekelim.
Onu gösterelim.
Atatürk Anıtı
Evet, Atatürk anıtı var.
bizim için çok değerli.
İşte burası arkadaşlar.
Evet, çok değerli bir anıtımız.
Bayağı iyi yani.
Çok çok güzel.
Burada bir Atatürk anıtı var.
Evet anneciğim. Seni de çekeyim, gel.
Burada Atatürk'e anıt var.
Sen oraya geçsene annem. Geç oraya. Hı hı, tabii.
Ay Var orada biraz.
Şöyle uzaktan çekeyim. Ama resim değil tabii, video.
Bayağı su var burada.
Tamam gel, kayarsın gel.
Arkadaşlar bayağı su vardı. Ayaklarım ıslandı.
Evet biz şuraya gideceğiz zaten.
Ayakkabılarım ıslandı.
Tamam. Ne yapalım? Bitirelim mi?
Geçelim. Gidelim.
Şş.
Geçelim derken gezelim.
Ama biz zaten şu tarafa gideceğiz. Ne?
Ha. Burada da bir cami var.
Evet. Burası. Son gün Değirmendere'yi mi tanıtıyoruz? Öyle bir şey oldu sanki.
Evet.
<laughs> Evet. Durduralım. Şey yapalım.
Evet, burada da köpekler bizi karşılıyor.
Evet. Sahilden gidelim mi? Hadi gel sahile.
Bence de sahilden geçelim. Burada da işte tatlıcım.
Gel anneciğim.
Adı tatlıymış. Kibar, kibar bir şekilde tatlıcım diyoruz.
Tamam. Önüme geçelim karşıya.
Evet arkadaşlar karşıya geçiyoruz.
Kimse yokken. Hmm. Evet.
Yine e, az önceki parkın önünden geçiyoruz ve motor bizi karşılıyor.
Şuradan gidelim mi yine? Gel parkın içinden gidelim. Orası daha yeşillik.
Ve buradaki yine burada çınar ağaçları falan. Bayağı kalın arkadaşlar. Ve elime az daha su geliyordu arkadaşlar.
Evet, çok kalın. Oo, çok kalın. İnanılmaz kalın. Bir çınar ağacı.
Bayağı.
Bakar mısınız?
Yüz yıllık mucize.
Gövdesi çok kalın. Yani ya yine çınar ağaçlarını gördük.
Evet bayağı. Çınar ha şurada var.
Evet anneciğim. Burası hep çınar zaten.
Evet.
Yolun karşı tarafındakileri bak unuttuk, görüyor musun? Onlar da çok kalın.
Kuşlara armağan edilmiş yer.
Evet.
Burada yine bildiğiniz gibi şeyler var. Heykel. Kuşların en sevdiği yer burası.
Evet. Böyle. Anıt ağaçmış. Ne diyor?
Ama ne diyorum? Ama burada şimdi örümceklerin bir ağları var. Parmağı tutuyorum. Parmak benim boyumdan büyük arkadaşlar.
Hı hı. Evet.
Şöyle çıkmayı deneyeceğim bir dakika.
Çıkma oraya, çıkma.
Ama güzel bayağı.
Bak burada da değişik şeyler var. Ben bunlara hiç bu kadar zamandır hiç bakmadım biliyor musun?
Değişik şeyler.
Ne var diye.
Ay evet ben de bakmadım. Özledim. Çiçek arkadaşlar az daha. Ama güzel. Ama kırılmış sanki.
Yok, kırılmamış, gel.
Ortadan ikiye.
Karşı taraf derince.
Çok güzel yerleri var. Da deniz.
Bu tarafa gidelim gel. Tekrar.
Bugün e, paten süremedik ama deniz bayağı güzel gözüküyor. Derin değil şu an.
Çok güzel hem de.
Şu karşı taraflarda derinleşiyor deniz.
Oldukça güzel. Derince orası, evet. Burası da aynı geldiğimiz yoldan geri dönüyoruz.
Arabalar bizi karşılıyor.
Evet, videomuzu burada sonlandırıyoruz.
Ama paten evet. Aa dur, sonlandırmayalım.
Neden?
Şeyleri de gösterecektim. Adını e, denizlerin. Arkadaşlar hava biraz kötü, ben elimi kapatıyorum.
Kapat. Çok serinledi burası.
Evet şimdi lazım olduğu için kapanmıyor maalesef.
Aç bir midye. Kimse kalmamış. Burası normalde o kadar kalabalık oluyor ki yazın. Şurada bu şekilde mümkün değil, yürüyemezsiniz yani. Dondurmacılar sıra sıra. Görüyorsunuz. Arka tarafa doğru da böyle gidiyor.
Yani aslında evet sıra sıra ama yanında başka şeyler.
Ve o kadar çok dolu oluyor ki dondurmacılar ayrı. Bu sahilin bu kenarları ayrı. Hele şu bizim yürüdüğümüz yol mümkün değil. Yani bu şekilde yürüyemezsin.
Evet mesela ben şu an üşüyorum mesela. Ya. Üşüyorum o kadar üşüyorum.
Çok kalabalık oluyor yazın.
Hı hı.
Çok çok kalabalık.
Mesela biz geçen gün İzmit'e gitmiştik. Geçen hafta mı geçen gün mü ne? Ee, dondurmacıyı gördük. O zaman hava biraz sıcaktı. Ta buradan bu dondurmacıdan şuradaki ağacın oraya kadar sıra vardı.
Hı hı.
Hatta oradan daha
Evet. Evet, çok sıra vardı değil mi?
evet bayağı vardı.
Şuraya kadar sıra vardı.
Bu dondurmacının başladığı yerden oraya.
Şu dondurmacıdan Şuraya kadar sıra vardı.
Bayağı var.
Şu çöpün olduğu yere kadar.
Bayağı.
Gerçekten. Ve bütün dondurmacılar aslında öyle. Buranın dondurmaları çok güzel. Burası bizim iskelemiz.
Şu an arkadaşlar hava yazı olsaydı var ya, yani bayağı e, kişi az önce gösterdiğim yerden bile daha çok fazla doldurabilirdi. Şu deniz Yerde benim yanımda iki saat.
Burası da bizim sahil yolumuz. Sahil boyu. Burası çok...
Burada bayağı bir kayıklar var arkadaşlar.
Ay, kayıklar denk geldi. Böyle sıra sıra bizim kayıklarımız.
Evet, bir dakika, şu orada
Çıkabildin mi? Hadi bakalım. <laughs> Peki.
Buradan yürümeyi düşünüyorum.
Dikkat et.
Dikkat edin.
Tamam Nil. Bence sen aşağı in gel.
Evet, burada deniz Bence de iyi olur, yoksa birazdan denize doğru düşüş gerçekleştirebilirim.
Bir de böyle. Yok. Orası zaten derin değil.
Ve haberlere çıkarım. Ama şey, evet. Ünlü olurum. Buradan deniz anaları başlıyoruz.
Evet.
Evet. Geldik mi? Şu an ve şu an biraz az var.
Deniz anası öbür tarafta çok var.
Ha, evet, başladı bak.
Evet, çok fazla deniz anası var bugün denizde.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Gerçi çok fazla belli olmuyor. O gör-, gördüğünüz beyazlıkların çoğu deniz anasından kaynaklanıyor. O yüzden bu kadar beyaz geliyor.
Aa dur, yakınlaştırarak bir deneyelim.
Bak şu, yo yo şurası bak ne, ne kadar belli, görüyor musun?
Şurası da çok belli. Şu orta kısım var ya, bak orta taraf.
Evet, çok belli oluyor zaten.
Bayağı arkadaşlar. Yakınlaştır kamerayı.
Yo yo, yakınlaştırınca boğuk oluyor. Şey, bulanık olur. Anlaşılmaz.
Hem zaten ben geçen gün arkadaşımı çekerken, masalı çekerken
Hı. Bulanık mı oldu?
evet, e, göstermedim, çok görünmedi.
Hı.
Ee, yani bayağı var deniz anaları. Ve şurada da güzel bayağı bir büyük bir havuz e, şey bakalım.
Bak nereye geldik.
Nereye gel?
Senin en sevdiğin yerlerden birisi.
Hah, benim en sevdiğim yer arkadaşlar. Kameraya çıkan bizden başka birçok kişi var.
Onları çekmiyorum anneciğim.
Deniz şu an bayağı bir yüksek arkadaşlar.
Şu an karanlık aynı zamanda.
Evet.
Girecek misin buraya?
Yok, girmeyeceğim.
Girmeyecek misin?
Yok yok. Aa, ama bir şey göstereceğim.
Aa, ilginç. Evet. Çocukların ilgi alanı.
Arkadaşlar şu an
Büyüklerden çok çocuklar kullanıyor burayı.
Aa, süper. Nil'in çorapları. Evet, Nil'in çorapları. Evden çıkarken değiştirmeyi unuttuğu çizgili zebra çorapları. Hadi gel bakalım.
Çoraplar ünlü oldu arkadaşlar.
Paçalarını biraz indir istersen. Ben buradayım diye bağırıyor çünkü çorapları.
Bence de.
<laughs>
<laughs> Ben buradayım diye bağırıyorum.
Evet. Tamam mıyız? Hadi gel gidelim.
Ya e, yok bilmeyeceğim de arkadaşlar.
Binecek misin bunları?
İnsanların yürüme sesleri bana havai fişek patlıyormuş gibi geliyor böyle tek tek.
Hmm.
Allah. Uy. Böyle dönüyoruz. Evet, ben şimdi nasıl ineceğim? Sürekli dönüyor bu.
Ben kilolu olsam buradan hiç ayrılmazdım herhalde.
İyi ki zayıfsın. Yani zayıf değil de orta.
Neyse, o da iyi bir şey. Boş ver. Ama çok güzel şeyler var burada. Tam sahilde. Balık tutanlar.
Evet, tamam.
Görüyorsunuz. Burada balık tutan da çok fazla var. Bugün çok kişi yok. Bu duvar bazen çok doluyor. Bak, biri daha geldi.
Ben burada getiriyorum. Biz geçen gün arkadaşımla burada balık tutuyorduk arkadaşlar.
Kiminle?
İki tane arkadaşımdı ya. Bir Mislina.
Hı hı. Evet.
Bir de ben.
<laughs> Biri de ben. Evet, burada e, videomuzu sonlandıralım Nil.
Evet.
Çünkü eve yaklaştık.
Eve yaklaştık ve par- aynı zamanda parka da yaklaştık.
Parka da yaklaştık. Evet. Meşhur parkımız. Tamam değil mi?
Evet. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarıma like atın. Aynı zamanda da abone olun.
Bay bay.
Bay bay. Görüşürüz.